Şimdi karaciğer hakikaten çok önemli bir organ çünkü e, vücudun fabrikası adeta. E, her türlü iş orada yapılıyor. Mekanik işler olmasa bile çok kimyasal işler yapılıyor orada. E, karaciğer hangi sırada gelir vücutta sizce? Diğer organlara göre?
Yani bence bir insanın kalbi atmalı, akciğer solunum yapmalı, karaciğer çalışmalı, beynin de düşünmesi gerekiyor. Onu her zaman e, rastlayamayabiliyorsunuz ama kalp, akciğer, karaciğer ve beyin. Herhalde bunların dışındaki organları yerine koyabilmek e, kısmen mümkün. İnsanın yaşaması mümkün. Böbreğiniz olmayabilir, bir böbrekle idare edersiniz. Hiç böbreğiniz olmadığı zaman diyaliz makinesiyle idare edebilirsiniz ama e, karaciğersiz olmaz. Karaciğer feda edilebilecek bir organ değildir.
Karaciğersiz çalışmama. Karaciğerin peki büyüklüğü ne kadar? Bir insanda karaciğer ne kadar büyüklükte?
Yani bir, bir buçuk kilogram kadar, kabaca insanın yetmişte biri. yetmişte biri kadar bir karaciğer dokumuz var.
Yani beynimiz kadar aslında aşağı yukarı. O da bir üç yüz elli, bir dört yüz elli civarında.
Beyin kadar, beyin, tabii onun kadar, onun kadar. Karaciğer karın içerisinde, diyafram altında sağ üst tarafta olan bir organdır. Burada da görüyorsunuz, hemen yanında mide, kalın bağırsağın bir kısmı, arkasında gene komşu olarak pankreas dediğimiz organ bulunur. Burada sağlıklı bir karaciğer görüyorsunuz. Sağlıklı karaciğerin hemen altında bu bölgelerde bir safra kesemiz var. Burada daha iyi görmektesiniz. Ama burada bir şeyin dikkat çekmek istiyorum ben. Sigara içen bir insanın otopsi resmi bu. Akciğerleri görüyor musunuz? Kapkara. Yani pembemsi olan akciğerler ki burada maketimizde çok güzel gözüküyor rengi. Burada simsiyah olmuş. Ne kadar acı. Lütfen sigara içmeyelim. İçenlerin de terk etmesi için onları cesaretlendirelim.
Peki şu sağ akciğeri bir çıkartabilir miyiz?
Tabii.
Üstten şöyle çıkarırsak, evet karaciğerimiz olduğu gibi ortaya çıkacak.
Sağ akciğerin altında iki bölüm halinde, lob diyoruz biz buna, bir organ. Bunun hemen altında, şurada yeşil görünen organda safra kesesinin görünümü.
Neden iki bölüm halinde?
Burada görselimize eğer dönecek olursak, rengini görüyorsunuz. Aslında hemen hepimiz biliyoruz. Kahverengi, tırak ve düzgün yüzeyli bir e, organ. Biraz beyazlaşmış. Burada yağlanmış. Hemen altında, Aytuğ bir gösterebilir miyiz arkadaki?
Tabii.
Burada da minik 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 üzerinde bilye gibi oluşumlar var. Engebeler var. Bu da sirozlu olan bir karaciğer. Karaciğer sirozunda karaciğer küçülüyor. Görüyor musunuz? Ne kadar küçük bir karaciğer bununla karşılaştırdığımızda.
Bu da karaciğerin çok ciddi hastalıklarından bir tanesi. Ama yukarıda gördüğümüz beyazlaşmış karaciğer, yani yağlanmada toplumda hemen hemen her beş ya da altı kişinin birinde olan, göbek yağı olan herkesin hemen hemen az ya da çok taşıdığı bir hastalık.
Peki.
Karaciğer neden iki bölüm hocam? Neden iki bölüm gibi görünüyor?
O tamamen e, lob yapımından kaynaklanıyor. Yani doğuşta e, e, anne karnında iki hücreden biz ürüyoruz. Babadan gelen sperm, anneden gelen ovum, yumurta. Bu ikisi birleşerekten bizi yapıyor. Bu bölünmeler esnasında iki farklı e, lob gelip birleşip tek bir organ haline geliyor. Böbrek de böyledir mesela. Hiç dana böbreği gördünüz mü Zahide Hanım?
Hayır.
Dana böbreklerine baktığınızda parça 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 parçadır.
Ha doğru doğru, küçük küçük.
Onlar tam birleşmemiştir. Halbuki biz, bizde hepsi birleşmiştir. Yani e, anne karnındaki gelişimlerle ilgili.
Rahim de böyledir. Rahim de böyledir. Rahim de normalde böyle iki parçadır. İki parça gelir, ortada birleşir, ortasındaki duvar yok olur ve tek bir boşluk olur.
Ortada. Tabii.
Bazen bunlar birleşmez, yarı yolda kaldığında işte çift rahim diyoruz onlara. Yani vücuttaki birçok şey simetrik olarak iki yandan geliyor.
Evet. İki taraflı gelir.
Tabii ben şunu soracağım. Burada şimdi karaciğerin normal dışarıdan görünümü, karşıdan görünümü bu şekilde. Hop. Ee, ve şuradan safra kesesinin ucu gözüküyor. Şöyle kaldırdığımız zaman altını, safra kesesinin burada yerleştiğini görüyoruz. Safra kanalını görüyoruz. Bir de burada bir sürü damarlar var.